Evet değerli, değerli Taha Emlak izleyicileri, sevgili YouTube takipçilerim. Neredeyiz bugün? Doğası bozulmamış Balıkesir Gönen Dumanalan köyündeyiz. Muhteşem bir manzara var. Muhteşem üstü bir manzara var. Hazır burada, burada meşe ağacı var. Sınırımız bu meşe ağacından başlıyor. Asfalta bir parsel var. Köye de bir parsel var. Köyün dibinde bir yer ama resmi yolumuz yok. Ama manzara harika. Rakım iki yüz altmış. Gönen'e on beş kilometre mesafede. Şu manzaraya hakimsiniz bakın. Gerçekten hava da bugün çok güzel. Bahar ayları başladı. Nisan'ın ortasındayız. Ya manzara harika bir manzara. Yer harika bir yer. Şuraya bakın arkadaşlar. Ah, köy burada. Evler burada arkadaşlar. Şöyle bakın, biraz daha yaklaştırıyorum size. Hemen evlerin dibinde bir yer. Tam bir yatırımlık yeri. Yukarıda çeşmeler var, köy çeşmeler var. Buraya oradan su da alabilirsiniz. Ama resmi yolumuz yok. Buraya bir ağaç ev yapın. Bir konteyner koyun. Resmi olarak değil ama gayri resmi koyabilirsiniz. Yapabilirsiniz de diyorum. Tabii ki altına, konteynerin altına lastik ya da takoz tekerler, takozlar koyarak yukarı kaldırıyorlar. Onlar taşınabilir olduğu için hiçbir sıkıntı yok. Sadece ben konteyner koydum, şey koydum diye elektrik su almaya müracaat edemiyorsunuz arkadaşlar. Yer harika bir yer. Bakın Gönen'den gelen yol aşağıda. Buradan hemen köy burada karşısı.
Evet arkadaşlar. Yer şöyle hafif tatlı bir meyil. Tepede düz bir yer. Buralar düz. Hafif taşlıklı bir yer ama yer çok güzel bir yer gerçekten. Ben bayıldım yere. beş bin altı yüz metrekare bir yer. Bu ağaç falan içinde yerimizin. Aşağısı e, zaten sınırlar şey. Şöyle bir bakıyorum sınırlarda ne var. Evet arkadaşlar, bir tane alt tarafımızda tarla var. Ee, üç buçuk dönümlük bir tarla var. Tarladan sonra orman başlıyor. Manzara güzel, yer güzel. Ne bileyim ya, burayı kaçırmayın diyorum arkadaşlar. Parası olan için burayı kaçırmayın. Alt tarafta da dere var ama dere bize uzak. Karşısı İncirli Köyü. Ee, diğer köy Yörükkeçidere Köyü. Burayı kaçırmayın arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yerimizin alt tarafına geldik. Bakın böyle vadiye doğru gidiyor. Çok güzel bir vadi var. Karşısında yine ormanlar var. Evet arkadaşlar, gerçekten yer güzel bir yer. Parası olan burayı kaçırmasın. Fiyatı uygun. Fiyatını açıklamalarda yazacağız. Burayı kaçırmasın parası olan. Bakın.
Köy burada. Gönen bu tarafta. Yerimizin bir özelliğini daha söyleyeyim. Yerimiz güneye cephe. Bakın arkadaşlar, güneye cephe bir yer. Rüzgar çıktı. Şöyle. Güneye cephe bir yer. Telefon çekiyor, internet çekiyor. Hemen köye giden elektrik direği burada, yan parselde. Türkiye yer nasıl?
On numara. Hemen köyün yanı ya.
Evet. Ortalık çok güzel yeşillenmiş. Bakın şu meşe ağacı da böyle şey yaptığı zaman daha da güzel olacak.
Artık yeni sezon, yeni mevsimde sizin de bir toprağınız olsun arkadaşlar. Yeni sloganımızı söyleyeyim mi?
Söyle.
Taha Emlak bu yıl ver, bu yıl vermiş olduğunuz en doğru karar. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.
Telefon numarasını da söyle.
sıfır beş otuz altı dokuz yüz otuz otuz iki seksen iki ben Türkay Yetkin. Sıfır beş otuz iki yedi yüz altmış yedi sıfır beş sıfır beş Alim Yetkin. Söyle baba sloganı Taha Emlak
Bu seneki en doğru kararınız.
bu yıl vermiş olduğunuz en doğru karar.
Hoşça kalın, sağlıkla kalın, Allah'a emanet olun arkadaşlar.